Herkese iyi akşamlar. Bugün sizinle psikolojik sınır koymak ve hayır demeyi öğrenmekle ilgili küçük bir video paylaşmak istiyorum. Birçoğumuz ilişkilerimizde kırılmamak, yanlış anlaşılmamak için hayır demek istemeyiz. Oysa ki söylediğimiz her evet eğer içimize sinmiyor, içimizden gelmiyorsa kendimize söylediğimiz bir hayır anlamına gelmektedir. Psikolojik sınır koymak aslında duvar örmek anlamına gelmez. Bu hem içsel enerjimizi, hem zamanımızı, hem de duygusal alanımızı koruyan bir tutumdur. Ve sağlıklı sınırlar aslında ilişkileri daha samimi hale getirir. Birçoğumuz hayır derken aslında suçluluk duyguları da yaşarız. Bu çok normal bir şeydir. Çünkü uzun yıllar boyunca başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarımızın önüne koyduğumuzdan bu suçluluk da bunun bir yansıması olarak ortaya çıkar. Oysa ki sınır koymak bencillik anlamına gelmez. Tam tersine öz saygının bir göstergesidir. Yani kendimize duyduğumuz saygının bir yansıması olarak ortaya çıkar. Ve biz hayır demeyi ne kadar çok öğrenirsek hayatımızdaki evetler o kadar anlam kazanacaktır. Ve bugünkü videonun sonuna geldik. Sizinle tekrar karşılaşmayı çok istiyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, iyi akşamlar diliyorum.